Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Plover kanalından Seyit Ali. Enes Çatalbaş değil. Ee, Enes abim bir süre bizimle olmayacak. Şu an vekaleten onun yerine videoları ben çekiyor olacağım. Ee, bugün başlıktan da anlayacağınız üzere playlist, G T A beş playlist nasıl kurulur? Ee, bunun üzerine bir video yapacağım. Çünkü, e, baktığım zaman arayüz değişmiş. Yani Rockstar Social Club arayüzünü biraz değiştirmiş. Belki Jobs kısmını, e, playlist şeylerini bulamayan bir kesim olmuştur. Onlar için yenilenmiş, güncellenmiş bir, e, playlist nasıl kurulur detaylı bir anlatım olacak. E, çünkü ben de ilk başta siteye girdiğim zaman biraz zorlanmıştım bulma konusunda. Farklı farklı yerlere girmiştim. Kimsenin kafası karışsın istemiyorum. E, direkt bizim gibi videolarda kurduğumuz Mega Ramp, Face to Face, e, ondan sonra başka ne vardı ya? Parkur, diğer oyun modları, Deathmatch, film, bilmem ne, bu tarz oyun modları nasıl kurulur G T A beşte size onu göstereceğim. Ee, direkt f-, lafı fazla uzatmadan, e, şeye geçelim. Şuradan sahnemi değiştireyim. Ee, hemen buradan çift monitör kullanmıyorum. Tek monitörde olduğum için biraz zor oluyor arkadaşlar. Lan settings'e gittim, dur. Bir dakika. Buraya direkt Soci, e, Google Chrome'u açıyorsunuz. Artık Opera G T X ne kullanıyorsanız, Mozilla Firefox, Safari ne kullanıyorsanız arkadaşlar. Ee, buradan Social Club yazıyorsunuz Google aramaya. En üstte Rockstar'ın kendi sitesi çıkıyor zaten. Buraya tıklıyorsunuz. Burada normalde bir giriş ekranı verebilir daha önce ilk defa falan giriyorsanız. Ya ben önceden girişli olduğum için şimdi şey, benimki şey hiç giriş ekranı gelmeden açıldı. E, girdikten sonra buradan arkadaşlar Games diyoruz. Buradan online de diyebilirsiniz, G T A beş de diyebilirsiniz. Fark etmez. Ben online'a tıklıyorum. Burada G T A Online'ın şeyine attı beni. İşte burada yeniliklerden falan bahsediyor. İşte bu hafta neler geldi falan, ne gibi etkinlikler var. Bu arada şey edebilirsiniz. Buradan da kontrol edebilirsiniz işte etkinlikleri falan. Mesela bakın şey varmış. Ee, şu taksi görevlerinde beş kat daha fazla G T A doları veriyormuş. Oyuncu para falan. Burada o tarz şeylerden bahsediyor. Buradan arkadaşlar şu üst sekmelerden Community'ye geliyoruz. Jobs diyoruz. Browse All Jobs diyoruz. Ve, e, her zamanki bildiğimiz bizi, e, playlist seçme ekranına atıyor. E, buradan şu filtreleme önemli arkadaşlar. Burada diyorsunuz ki misal ulan çok az map çıktı. Hep aynı mapler çıkıyor. Niye böyle az map çıktı falan fistan. Çünkü bu siteyi, e, default olarak açtığınızda, yani her zaman açtığınızda burada date kısmı last week olarak, yani geçen hafta olarak görünüyor. Siz buradan anytime alacaksınız. Yani herhangi zaman zamanı seçeceksiniz. Sonra tüm mapleri göreceksiniz arkadaşlar. Buradan işte yazıyorum. Face to face.
Enter'ladım. Çıktı bakın bir sürü e, yayıncıların da oynamış olduğu popüler map'ler. E, beğenebileceğiniz küçük görselinden bakıp beğendiğiniz map'leri ekleyebilirsiniz. E, şey de yapabilirsiniz. Bakın bu bizim bu oynadığımız abimi burada çıldırtmıştım. Aya <laughs> ayağımı kanattım falan demişti burada. Bu map'ler e, hepsi burada arkadaşlar. Buradan ekleyebilirsiniz. Daha çok popüler map'leri söyleyeyim size. Chip Sleep'in yaptığı map'ler güzel oluyor. Şu J P doksanın yaptığı map'ler çok güzel oluyor. Zaten kendilerinin çok fazla map'leri var. Ee, çoğu map onlarındır zaten face to face'te gördüğünüz üzere bir sürü, e, biraz daha kaydırın bakın J P doksan yaptığı bir sürü map var yani burada. Çoğunu da oynadık ve J P doksanın yaptığı map'ler eğlenceli oluyor. Ee, de, tabii bu diğer maplerde eğlenceli değil mi? Onlar da eğlenceli. Ee, diğer maplerde e, yapımcıların yaptığı şeyler de eğlenceli. Yani genel olarak ilk tercihimiz mesela bunlar oluyor. Benim daha çok bu yapımcının yaptığı mapler tercihim oluyor. Buradan ondan sonra tekrar burada işte face to face'leri seçtiniz. Ben şimdi sizin için burada birkaç face to face ekleyeyim. Şu nerede mesela şu Gas Face iki face to face'i ekleyeyim. Oraya kelime oyunu yapmış. Onu ekledim. Buradan parkur. Parkur. İngilizcelerini yazıyoruz bu arada arkadaşlar. Türkçe yazmıyoruz. Türkçe yazarsak çıkar mı bilmiyorum ama İngilizce yazarsanız daha iyi şey alırsınız. Burada da yine e, tüm parkur maplerini görebilirsiniz. Tabi bazıları face to face mesela parkurlu yapıyor veya işte alakasız olarak etiketler attıkları için face to face mapleri de çıkabiliyor. Bakın burada yine face to face map'i çıktı. Neden çıktı? Adam buraya parkur etiketi koymuş. O yüzden. Ee, yine face to face şeyleri de çıkıyor, mapleri de çıkıyor. Eğer diyorsunuz ki ya ben bu işte ilk çıkan sıradaki her şeyi oynadım. Buradan gelirsiniz arkadaşlar. İşte last month dersiniz mesela. Ee, geçen ay oynanan popüler mapler gene sıralanır burada. Hiç önünüze çıkmamış daha önce farklı maplerde buradan bulabilirsiniz. Gene aynı şekilde. Ya bu filtrelemeyi kullanmaktan çekinmeyin. Yani bakın burada şey de var. Ee, burada en iyi yaparsanız arkadaşlar bu arada players kısmı da önemli bence. Mesela çok mu fazla kişi gireceksiniz? Buradan on altıyı seçin. Hani bazı mapler şey oluyor çünkü en fazla sekiz kişiyle falan oynanıyor. Şimdi bu maplerde senin oyuncu lobiye oyuncu almanı kısıtlıyor. Ve tüm playlist boyunca öyle gidiyor. O yüzden ya buradan on altıyı seçerseniz, otuzu seçerseniz sizin için daha sağlıklı olur. Buradan on altıyı seçtim mesela, buradan geldim deathmatch diyor. Job time, job type, team deathmatch, işte normal deathmatch, visual deathmatch, arena deathmatch, bunların hepsi var. Burada tüm şeyler var. Ee, gördüğünüz gibi Rockstar'ın oyun modları var. Rockstar'ın çıkarmış olduğu. Burada tabi yapımcılar da var. Bir dakika, ben bunu anytime aldım mı? Almışım.
Normal bizim gibi oyuncu yapımcıları da var. Ee, Rockstar Created Map'lerde ol- olması lazım. Ama şu an çıkmıyor. Daha çok oyuncuların yapmış olduğu deathmatch şeyleri. Aa, neden çıkmıyor? Doğru. Şeyden dolayı. Biz bir de burada parkur etiketini silmeyi unuttuk. Bakın onu da sildim. Şimdi bakın gördünüz mü? Daha çok e, Rockstar Created, Rockstar'ın yapmış olduğu kendi map'ler çıktı. Bu arada Carnage modunu oynayabilirsiniz. Çok eğlencelidir. Ee, yeni playlist videolarımız gelecek. Tekrar kanalı düzenli düzenli videolar atacağız. Bizi takipte kalabilirsiniz. Arkadaşlar yeni bir kanalız. Ee, gerçekten aboneliğinize, like'ınıza, nokta bile olsa yorumunuza çok ihtiyacımız var. Ee, bu konuda bizi eğer sevdiyseniz, samimi bulduysanız e, kanalı desteklerseniz çok seviniriz arkadaşlar. Sağ olun. Her bir abone bizi biraz daha bu işte motivelendiriyor. Ee, sağ olun. Teşekkür ederiz abonelikler için şimdiden abone olanlara. Yani bizim için zili açmanıza falan da gerek yok. Yani videoyu ana sayfanızda illaki görürsünüz. Tabii ki gene gelir izlersiniz. Ee, abone olun. Videoya like atın. Nokta bile olsa yorum yapın. Gerçekten görüşleriniz biçim, bizim için önemli. Yine dediğim gibi burada çok uzun uzun anlatıyorum ama biraz daha detaylı yapacağım dediğim için uzun olsun istedim. Playlist sonuçta. Böyle üstünkörü anlatıp geçmek istemedim. <clears throat> Burada yine bir sürü map'ler var. Oyuncuların yapmış olduğu, gördüğünüz gibi oyuncular yapıyorsa bu şekilde görünüyor. Rockstar yapıyorsa bu şekilde görünüyor. Created by Rockstar. Türkçesi de Rockstar tarafından oluşturuldu, yapıldı, yarattığı, işte aynı anlama geliyor. Burası da böyle bu şekilde. Misal Hot Bomb demiş. Bunu da ekleyelim. Şimdi bir de size şey göstereyim. Ee, mesela sürekli yaptığınız, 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 yaptığınız tüm playlistleri yaptığınız, bir sürü her şeyi eklediniz, tüm mapleri eklediniz, eklediniz. Oyun içinde şimdi bir karışıklık oluşuyor. Şimdi oyun içinde eklediğiniz playlist maplerini çıkarmayı göstereceğim size. Buradan arkadaşlar yine filtreyi açıyoruz. Burada herhangi bir etiketimiz yok. My Bookmarked Job, Jobs'a geliyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi benim, eee, işaretlemiş olduğum şeyler görünüyor. Tüm map'ler de bu kadar az değildi. Benim diğer map'ler nereye gitti ya? on altı player seçili olduğu için mi böyle yapıyor? Bir dakika. Ha, sadece deathmatch. Şurada sadece deathmatch seçili olduğu için. Bir de şöyle yapayım. Bakın arkadaşlar, burada benim tüm, e, işaretlemiş olduğum, oyun içine girdiğim zaman playlist oluştururken görebileceğim tüm map'ler, e, burada zaten web sitesinde de görünüyor bakın. Ben şimdi misal atıyorum bunu oynadım. Hunting Session'ı oynadım. İşte Gas Face to Face oynadım. Bu Arena NASCAR'ı oynadım. Onu oynadım, bunu oynadım. Karışıklık yaratıyor. Bunları zaten tekrar bir daha eklemeyeceğim. Çıkarmak istiyorum. Map'i beğenmedim. Bir şeyler oldu. Buradan yine eklediğimiz şekilde Remove Bookmark diyor mesela. Ben buna basarsam bu map'i artık bu sayfayı yenilediğim zaman buradan yok olacak. Oyun içinde de yok olacak. Görmeyeceğim. Ama ben bu map'i seviyorum. Genelde playlistlerime de koyuyorum. NASCAR Ee, oynamak istediğim zaman. Çünkü eğlenceli bir arena. Size de tavsiye ederim eğer NASCAR oynamak istiyorsanız. Yine buradan, e, bu şekilde bookmarklayarak, işaretleyerek yani Türkçesi, e, ekleyebilirsiniz. Burada Mega Ramp var. İşte şu, şunu çok öneriyorum arkadaşlar size. Biz dün oynadık. Çok eğlenceliydi. Ee, yine dediğim gibi playlistlerde de oynamaya devam edeceğim. Videolara gelecek. Ee, burada gördüğünüz gibi bu şekilde tüm oyun içinde oynaya, e, oyun içindeyken playlist oluştururken gördüğümüz maplerin hepsi burada. Kaldırmak istediklerinizi dediğim gibi bu şekilde kaldırıyorsunuz. Karışıklığı da ortadan kaldırıyorsunuz. Şimdi gelin oyun içine geçelim. Oyun içinde nasıl görünüyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi oyun içine geçtik. Ee, ben Diamond Casino'da şeyim olduğu için, <laughs> odam olduğu için Diamond Casino'yu seçmiştim. Burada doğdum. Ee, bunun pek bir önemi yok. Ee, nerede doğarsanız doğun, evinizde de doğun, fark etmiyor. Şimdi E S C tuşumuza bastık arkadaşlar. Ee, G T A Online menüsü açıldı. Buradan online sekmesine geliyoruz. Enter'lıyoruz. Tabii mouse'unuzu da kullanabilirsiniz bunun için. Ben mouse kullanayım daha iyi görün. Buradan playlist kısmına geliyoruz. Ee, ondan sonra My Playlist Create var. Biz Create'e geliyoruz. Diğerleriyle pek işim olmuyor. Yani ben hiç kullanmadım. Bilenler varsa yoruma da bunların açıklamalarını yazabilir. Merak ediyorsanız yine bakarız. Bakalım mesela böyle. My bookmarked playlist diyor. Play them with friends or set up. Bilmem ne Craven'le falan oyna diyor. Bunları diyor rockstar games nokta com'dan gene erişebilirsin. Senin şeyden rockstar games nokta com'dan işaretlediğin playlistler burada diyor. Ha, bu şey hazır playlistler de var. Aynen. Hazır playlistler de var arkadaşlar. Böyle oynamak istiyorsanız diğer oyuncuların oluşturduğu hazır playlistler de var. O ekrana farklı bir yerden erişiliyordu web sitesinde. Nasıl erişiliyordu unuttum ama hazır playlistler de var bu şekilde. Kendiniz oluşturmadan başka oyuncunun oluşturduğu playlisti de oynayabilirsiniz. Bu o. Rockstar'ın kendi playlistleri var. Burada yine Rockstar Created, e, Rockstar'ın yapmış olduğu kendi play-, playlistler var. Yine bu da onları şey diyor. Bizim işimiz Create'de arkadaşlar. Create'e geliyoruz. Burada işte yine, e, şeyde seçmeden misal adını siz söyleyin. Web sitesinde seçmeden Rockstar Created Map'leri yine playlistinize ekleyebilirsiniz. İlla Rockstar Created Map'leri web sitesinden seçmenize gerek yok. Nasıl yok? Bu şekilde gene buradan küçük resimlerine bakarak playlistinize ekleyebilirsiniz. Oynadığınız zaman da, e, şu şekilde üstünde küçük bir tik oluyor. Diyor ki sen bu map'leri daha önce oynadın. Ben bu map'i oynamışım. Bu map'i oynamışım. Başka oynadığım var mı? Yine bu map'i falan oynamışım yani arkadaşlar. O şekilde.
E, buradan e, adlarına bakarak ekleyebilirsiniz. Rockstar Created map'ler için geçerlidir. Sadece bunlar Rockstar'ın kurduğu map'ler için. Şimdi diğer oyuncuların oluşturduğu map'ler için illa web sitesine girip e, onları işaretlemeniz gerekiyor. Ve onları da buradan Add Bookmark to Job kısmından e, seçiyoruz. Ha bu arada size şöyle bir şey daha söyleyeyim. Şimdi siz buraya hemen girerseniz, ya ben de gerçi öyle oluyor. Bu şekilde hemen girerseniz burada bu küçük resimler görünmüyor. Belli bir süre sonra geliyor veya hiç gelmiyor. Ben bunun çözümünü öyle rastgele bir şekilde kendim buldum. Şöyle yapabilirsiniz. Hemen işte buradan e, geldiniz. Herhangi bir şeye girdiniz. Bu şekilde göründü. Burada geldi. Rockstar'ın işte maplerinin küçük resimleri burada göründü. Hemen çıktınız. Add Bookmarks Job'da geldiniz e, ve burada da yine Rockstar e, Rockstar diyorum. Diğer insanların oluşturmuş olduğu maplerin küçük resimleri görünüyor. Ee, ben dediğim gibi bu sadece bana özel bir hata da olabilir. Şimdi bahsettiğimi anlamamış olabilirsiniz. Yani ben buraya direkt girdiğim zaman burada bu küçük resimler görünmüyor. Hiçbir şekilde bu bilgiler gelmiyor yani. Ben ondan bahsediyorum. Sizde de olabilir. Olmayanlarınız olabilir. Yani ben yine de çözümünü söylemiş olayım. Şimdi buradan lafı fazla uzatmadan ekledim mesela bir tane face to face ekledim playlistime. Ee, buradan geliyorum, mesela bizim eklediğimiz Gas face to face buydu. Bakın buraya geldi gördüğünüz gibi. Ee, buradan seçiyorum ve playlistime ekliyorum. Ee, ondan sonra bunu ekledim. Bilmem ne ekledim. Sumo ekledim. Rastgele oluştururken işte sırasını belirleyin. Siz nasıl eğlenmek istiyorsanız şöyle falan fistan koyarken dedim ki aa tüh, ben dedim bu map'i daha önceden oynadım, oynamak istemiyorum. Yanlışlıkla koydum. Bilmem ne yaptım. Ne yapıyoruz? E S C ile geri geliyoruz. Şurada Edit Playlist kısmı var gördüğünüz gibi burada. Edit Playlist'e geliyoruz. Burada bak mesela bunu yanlışlıkla eklemiştik değil mi? Buradan Delete diyoruz. Space'e basarak. Tekrar e, Backspace tuşuna basarak geri çıkıyoruz. Add Bookmark Job kısmına gelerek tekrar e, şeylerinizi ekleyebilirsiniz. E, playlistlerinizi. Ha oradan delete dediğiniz zaman, yani sil dediğiniz zaman space tuşuna bastığınızda şeyden silinmiyor. Sadece hani playlistin listesinden siliniyor dediğim gibi. Ee, bunları da bu şekilde hallediyorsunuz arkadaşlar. Sonra ben mesela bu face to face böyle beğendim, oynamak istiyorum. Buradan en alta geliyorum. Save playlist diyerek buna bir isim vermem gerekiyor. Ee, istiyorsanız random da atabilirsiniz. İstiyorsanız işte e, ben video ya like at yapayım. Adını videoya like at yaptım. Ve burada e, şeye geldi bakın. Videoya like at burada. Ha, siz oluşturdunuz mesela bu playlisti. Daha sonra bir daha oynamak istediniz. Bu playlist çok hoşunuza gitti. Tekrar buradan online'a geliyorsunuz. Playlist diyorsunuz. My Playlist bölümü var. Buraya gelip buradan oluşturduğunuz daha önceki tüm e, playlistleri bulabilirsiniz. Benim daha yeni oluşturduğum buydu. Buna bir kere tıklıyorum. Diyor ki e, bu playlisti başlatmak istediğine emin misin? Evet diyorum, enterlıyorum.
Ve <clears throat> playlistin lobby ekranına, yani işte başlayacağımız map'in lobby ekranına geldim bu şekilde. Buradan da işte ayarlıyorsunuz. Custom Vehicles'ı kapatabilirsiniz. Catch up kapatabilirsiniz. Face to face'te pek güzel olmuyor. Ondan sonra Slipstream rüzgar alma açık bırakabilirsiniz. Biz genelde açık bırakıyoruz oynarken. Buradan e, bu ayarlar ne oluyor tam ben de bilmiyorum. Şimdi çevirmekle de uğraşamayacağım. Sonra ondan sonra Confirm e, Settings diyoruz. Buradan artık arkadaş davet etmeyi biliyorsunuzdur. Buradan telefondan davet gönderiyorsunuz online arkadaşlarınıza ya da home tuşuna basarak, klavyenizdeki home tuşuna basarak buradan işte Rockstar e, ekranını açıyorsunuz ve buradan yine invite to game derseniz arkadaşlarınıza, mesela bu adama ben invite etmek istiyorum, invite to game diyorum veya X-ray T S Y diyorum falan fistan, adama yine ona da aynı şekilde home tuşuna e, bu tarafa e, social game invites, en alttaki game invites kısmına invite geliyor ben yolladığım zaman veya size de gelecekse bu şekilde geliyor ve e, buraya katılıyor. Bu lobiye katılıyor. Ondan sonra diyorum ki ben buradan işte dört kişi, beş kişi, altı kişi, sekiz kişi, on kişi ne kadar oynuyorsanız geldi. Ee, ilk map için burada lobide süre saymıyor ama diğer e, şeyler için artık otomatik kendi kendine başlatıyor. bir dakika kadar bir süre sayıp daha sonra siz başlatmazsanız otomatik kendisi başlatıyor. Ama playlist'in ilk map'i için süre saymıyor. Onu da şey edin. Buradan play diyorum. Diyor ki işte bu kadar kişiyle başlamak, ha yok, bir dakika ne dedi? Ha aynen. Burada diyor ki yeteri kadar oyuncu başlamak için yeteri kadar oyuncu yok diyor. Bu çünkü iki veya on altı kişiyle oynanan bir mapmiş. Öyle bir sınırlama koymuşlar. Dediğim gibi bu şekilde play dediğiniz zaman playlist'e başlıyorsunuz artık. Ee, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi nokta bile olsa e, yorum yapabilirsiniz. E, açıklama kısmına Discord adresimizi vereceğim. Yorumlara ve Discord'da e, ne sorunuz varsa sorabilirsiniz. Yardımcı olurum elimden geldiği kadarıyla. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.